Türkiye'nin en seçkin yayın evlerinin katıldığı 12. Kocaeli Kitap Fuarı ile birlikte yazar, şair ve ünlü isimler Kocaelilerle buluşmaya devam ediyor. Bu kapsamda haber spikeri, sunucu ve gazeteci Ece Üner 12. Kocaeli Kitap Fuarı'nın 5. gününde hayranlarıyla bir araya geldi. Kocaeli Kongre Merkezi Akçakoca Salonu'nu dolduran kalabalığa hitap eden Ece Üner, hem kitap alıp hem fuara büyük ilgi gösteriyorsunuz diyerek teşekkür etti.
Anne eğer toplumdaki statüsünü, sosyal statüsünü erkek çocuk doğurmak üzerinden inşa ediyor ise ve ondan sonra da pamuklara sarıp sarmalayıp hiç hak etmediği bir erki, hiç hak etmediği bir gücü daha hak etmeden onun üzerine yüklüyorsa o erkek için de bir yük. Ve ondan sonra hiç eleştirilmeyen, hep sen erkeksin ağlayamazsın, erkeksin hayvanlara şefkat gösteremezsin, erkeksin bunalıma giremezsin, düşemezsin falan gibi şeylerle erkek adamsın bilmem ne yapamazsın diyen bir erkekten de şefkat, yumuşaklık ve halden anlama, yani empati o şekilde büyütülen erkeklerden de bekleyemeyiz. Kariyer avcıları artık karakteri işe alın, beceri eğitilir diyorlar. Biliyor musunuz? Karakteri işe alın, beceri eğitilebilir, geliştirilebilir bir şey. Egosu olmayan, takım oyunu oynayabilecek, analitik düşünebilecek. Eğitim sistemi de tam da buna uygun güncellenmeli.